10 numara 8.6 Endonezya, 28 Mart 2005. 2004'teki büyük depremin ardından Endonezya'nın kuzeyindeki Sumatra adasında 2005 yılında 8.6 şiddetindeki bir başka deprem daha meydana geldi. Depremin oluşturduğu dev dalgalar Sri Lanka'ya kadar ulaştı ve 400'den fazla kişinin yaralanmasına yol açtı. 9 numara 8.6 Tibet, 15 Ağustos 1950. Assam depremi olarak bilinen bu deprem 1950 yılında 8.6 şiddetinde gerçekleşmiştir. Karasal alanda meydana gelen ve 780 insanın hayatını kaybettiği bu doğal afetten Çin, Tibet ve Hindistan'da yer alan birçok şehir etkilendi. 8 numara 8.7 Alaska, 4 Şubat 1965. Hikayenin devamı YouTube kanalımda. YouTube kanalına gitmek için profilimde yer alan linke tıklayabilirsin. Herkese mutlu günler.